Karşımda öncelikle Fizy platformunda ve diğer platformlarda birincilikle yılı tamamlamış birisi var. Çok ben çok severek dinliyorum. Herkesin de çok severek dinlediğine çok eminim. Karşımda Semicenk var. Buyursunlar, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsın? Bu şampiyon olma durumu ile ilgili hani çok klişe bir soru evet ama hani yılın şampiyonu olmak nasıl bir his?
Vallahi mutluyum. Yani gurur duyuyorum ekibimle, kendimle, destek veren herkesle. Sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Aslında daha çok detaylı anlatabileceğim bir his ama anlatamıyorum yani doğru kelimeleri seçemiyorum.
Hı hı. E bunun bir ekip işi olduğuna inanıyor musun yoksa bu tamamıyla benim kendim yaptığım bir durum mu diyorsun?
Yok, tabii ki de ekip işi olduğuna inanıyorum. Ha, tabii şöyle, e, herkesin bireysel olarak kendi işini e, çok iyi yapması sonucuyla ortaya çıkan bir başarı. Ben de üzerime düşeni yaptığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Ekibim de üzerine düşeni yapıyor. Bu nedenle başarılı oluyoruz yani.
E, çok kronolojik sıraya göre gitmeyeceğim. Böyle ortadan, baştan, sondan sohbet etmek istiyorum.
Tabii.
E, geçtiğimiz günlerde O Ses Türkiye jürisinin değiştiğini ve yenilendiği iddia edildi. Ve o iddiaların arasında Semicenk'in de eski bir yarışmacı olarak jüri koltuğunda oturabileceği konuşuldu ve böyle bir iddia var.
Evet.
Eğer sana bununla alakalı bir teklif gelmiş olsa kabul eder misin? Jüri koltuğunda oturmak ister misin? Bununla alakalı kendini hazır hissediyor musun?
Yani şöyle, tabii ki de çok güzel bir platform. Ben e, seviyorum. Zaten yarıştığım bir platform olduğu için tabii ki de hani benim için de manevi değeri çok büyük bir şey olurdu jüri olmanın.
Hı hı.
Tabii ki de kabul ederdim böyle bir durumu. Hazır olduğumu da yani hissediyorum. Benim yaşımda hani genç arkadaşlarım da orada jürilik yaptı.
Hı hı. Doğru.
E, bizim jenerasyondan.
Evet.
Ben de yapabileceğimi düşünüyorum yani.
Ee, peki Semicenk abin de çok güzel şarkı söylüyormuş galiba bildiğim kadarıyla.
Evet. <laughs> Evet.
Neden o bir şeyler yapmıyor? Bu hani bazen ailelerde biri ön plana çıkınca diğeri yapmayayım der ya.
Hı hı.
Bu böyle bir durum bunun için.
Hayır yok. Abim Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olduğu için ondan dolayı.
Ha evet. E, o yüzden öyle bir durum söz konusu değil.
Evet. Ama sanatı seviyor tabii yani.
Hı hı. Bu arada e, şöyle bir durum var. Ben seninle alakalı ne zaman bir paylaşım yapsam annen o kadar güzel notlar ve o kadar güzel mesajlar yazıyor ki ve onun da yazdığı mesajlara ve yorumlara karşılık senin de hayranların yazıyorlar.
Hı hı.
Çok güzel.
Evet.
E, senin annen ne zaman seni paylaşsa altına kızlar kayınvalidem, e, sevgili kaynanam, canım kayınvalidem falan yazıyorlar. Bu durumlardan annen bu kızların bu baskısından çok memnun mu? Hiç aranızda konuşuyor musunuz bunu?
Valla ya annem şöyle, annem sohbet etmeyi, muhabbet etmeyi çok sever.
Hı hı.
Tanısın tanımasın hiç fark etmez. Yani bir dakika içinde böyle görüp selamlaştığı bir insanla bile çok samimi olur. Her şeyini paylaşır.
Hı hı.
Öyle sevecen bir insandır. O yüzden ben çok hani öyle baskı altında hissettiğini düşünmüyorum yani kendini. Onun da hoşuna gidiyordur ilgi alaka.
Hı hı. Bu şeyle alakalı Düşer Aklıma şarkısından önceki denediğin ve yayınladığın dönemde çok ciddi kaygıların ve stres olduğun zamanlar olmuş. Hatta saç kıran olmuşsun.
Hı hı. Aynen.
Seni bu kadar etkileyecek ve saç kıran olacak noktaya getiren ne? Yani sen ya ben ya bu işi başarılı olmak zorundayım ya da olmak zorundayım gibi mi hissettin? Ne hissettir seni bu kadar saç kıran oldun? Neydi bu seni bu noktaya getiren?
Yani aslında şöyle, ben biraz hırslı bir insanımdır.
Biraz değil aslında, bayağı hırslı bir insanım. O an e, şu anki durumun olmasını demek ne kadar istediysem bunu kendime büyük dert edinmiş olabilirim. Tabii ki de bunun haricinde hepimizin hayatında olduğu gibi benim de hayatımda bazı süreçlerde sıkıntılar oldu. Hepimizin olmuştur. Yani bütün insan ben sıkıntısız yaşadım diyebilecek birisi yoktur muhakkak.
Tabii.
Benim de böyle bir dönemim oldu. Ee, çok girmek istemiyorum.
Hı hı.
Bundan dolayı biraz stres altında hissediyordum kendimi. Ama atlattım yani çok şükür.
Ki bu da sana saç kıran olarak yansıdı ve zor süreçler.
Aynen. Evet, evet.
Peki o düşer aklama başardıktan sonra mental olarak kendini iyi hissettiğin bir döneme girmiş oldun mu? Yoksa onu da yaptıktan sonra bu sefer de bunun devamı gelecek mi, yapabilecek miyim kaygısına mı düştün?
Yani şöyle aslında ben bir projeyi yaptıktan sonra hep diyorum ki hani bundan daha iyisini yapmam gerekiyor. O da ayrı bir stres oluyor insana.
Evet.
Ama çok şükür yani şu anki sürecin içerisinde bunu yaptığımı düşünüyorum yani.
Hı hı.
Hani karşılığına baktığım zaman daha iyisini yapabildiğimi düşünüyorum.
E, Bir de Semicenk, bizim maalesef ki müzik eğlence dünyasında bizim tarafımızda hep şöyle konuşulur. İşte bir şarkı yayınladıktan sonra tamam bu şanslı, hadi bir ikinci şar- şarkı daha, e tamam oldu.
Hı hı.
Üçüncü şarkıdan sonra artık senin eğer başarılıysan hani artık inkar edilemez bir gerçek durumuna dönüyor. Peki bununla alakalı geriye dönüp baktığında senin şimdi ben iki üç yılda sayamayacağım kadar on on beş tane hit şarkın var. Artık ben oldum hissi geldi mi sana? Yani ben okeyim diyor musun?
Hayır demiyorum. Yani hala bence bunu söyleyen kişi zaten hani o doygunluğa ulaşmıştır.
Hı hı.
Artık bir şey yapmak da istemiyordur. Ben o şeyde değilim şu an.
Hı hı.
Psikolojide değilim. Hala tam olarak olduğumu düşünmüyorum. Ya olacağımı da düşünmüyorum zaten.
Hı.
Çünkü bunu düşünmeye başladığın an o doymuşluk dediğimiz evreye doğru gidiyor insan ve bu süreçte de başarının artık çok yüz yüze gelmeyeceğine inanıyorum yani bizimle.
Peki senin yorumcu kimliğin e, ön plana çıkıyor ve konserlerindeki performansların da beğeniliyor ve senin yorumculuğunu biraz Müslüm Gürses'e benzetiyorlar e, tarz olarak.
Evet. Hı hı.
Bu Müslüm Gürses'e benzetiliyor olmaktan dolayı bir rahatsızlık duyuyor musun? Ya da e, diyor musun ki hayır benim tarzım aslında başka bir tarz ve benim yorumculuğum başka diyebiliyor musun?
Hayır. Yok. Ya şöyle, ben Müslüm Gürses'i çok dinledim.
Hı hı.
Ee, çok dinlediğim için etkileniyor insan ister istemez. Bir de o kadar büyük bir yorumcudan etkilenmemek zaten mümkün değil. Yani Müslüm Baba'yla hani aynı cümle içinde adım geçtiği zaman bile ben gurur duyuyorum yani. Ee, bu yorumu yapanlara da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Hı hı.
Yani benziyorsa ne mutlu bana.
Bunun için senin ekstra bir çaban yok ama.
Yani yok ama dediğim gibi hani ben belki farkında olmadan çok dinlediğim için e, farkında olmadan e, yorumumu, tavrımı hani onun gibi yapmaya çalışıyor olabilirim.
Hı hı. E, bu kadar bu kariyer ivmesi, ivmesini yakaladıktan sonra hep şarkılar hit oldu ama bakıyorum ki hiç Semicenk eğlenceli bir dans şarkısı hiç söylememiş. Hiç söylemeyecek misin?
Evet. Ya ben aslında söyleyecektim ama sonra evet şimdi tamam abi söyleyelim şarkıyı, yani eğlenceli insanlar dans etsin ama ben ne yapacağım işte hani öyle bir problem var.
Hı. Merak da ediyorum bu arada. Hı hı.
Şimdi ben dans edemem.
Hı hı.
E, yani yok bende öyle bir özellik <laughs> vermemiş Allah.
Yok. Hı hı.
Hani böyle zaten bazı dinleyenler de şikayet ediyor niye sap gibi duruyorsun sahnede diye. Ama elimde değil yani o, o şekilde okuyabiliyorum. O şekilde kendimi rahat hissediyorum. O şekilde kendimi ifade edebiliyorum.
Hı hı.
Şimdi hareketli bir şarkıda da birazcık hani bir şey olması lazım görsel olarak yani.
Hı hı.
Ama ben de onu yapamayacağım için böyle bir aynen muallakta kalıp sonra vazgeçiyorum yani.
En iyisi söylemeyeyim mi diyorsun? E, Peki bu durum böyle devam edecek mi yoksa hakikaten bir... Çünkü ben merak ediyorum, Semicenk bir eğlenceli bir dans şarkısı söylediğinde o şarkı nasıl olacak ve ne olacak? Bence herkes merak ediyordur.
Ben de merak ediyorum.
Belki yaparsın iki bin yirmi beşte.
Yaparım ya elbet.
Peki bu sahne konusuyla alakalı sen söylediğin için söyleyeceğim. Şimdi sahnede bazen bazı durumlar, işte sahnede duruşun eleştiriliyor, bazı durumlarda duruşun derken yani sanatçıların duruşları eleştiriliyor.
Hı hı.
İşte niye böyle duruyorsun diyorlar. Kimi zaman stylingler, giyilen kıyafetler eleştiriliyor. Kimi zaman söylemler eleştiriliyor. Bu durumdan dolayı hedef tahtasına oturtulmak ve bu konuyla alakalı hedef gösterilmek seni rahatsız ediyor mu? Ya da bir arkadaşlar yani hani bir susun mu diyorsun içten içe? Yani ne hissettiriyor seni?
Yani şöyle aslında hiç bununla alakalı hiçbir şey düşünmüyorum da.
Hı hı.
Çünkü bana o kadar hani bakıyorum bazı yorumlara işte bazı magazin sayfalarının e, aynen ve paylaştığı içeriklere falan.
Altında yazılan yorumlara. Hmm.
Ya bana o kadar basit, o kadar böyle şey geliyor ki enteresan. Hiç bakmıyorum, okumuyorum. Yani görmezden gelmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar.
E peki yani görmezden gelmek istememdeki sebep zannediyorum rahatsız oluyorsun ama.
Ya tabii rahatsız olur insan ama yani o, sizin de karşınıza çıkmıştır birçok yerde stylingle alakalı.
Hı hı. Evet, biliyorum. Hı hı.
Bu bunu insanların hani bilerek
Bu arada bununla alakalı senin tamamıyla bir strateji, marka stratejisi olduğunu falan iddia edenler var.
evet onu diyecektim.
Yani hani bunu bilerek Semicenk bunun konuşulmak için yapıyor diyenler de böyle bir, bir durum var. Yani bununla alakalı ne düşünüyorsun?
Ya abi şimdi ben neden böyle bir şeye atayım ki kendimi? Yani ben çok şükür zaten ben e, bu zamana kadar hiç hani e, magazinlik bir durumum olması için ya böyle bir çabamız hiçbir zaman olmadı.
Bir falson olmadı, bir durumun olmadı.
Çünkü biz e, dediğim gibi ben şarkı yaparım. Şarkı söylerim konserde.
Hı hı.
Ondan sonra insanlar bunu beğenir beğenmez. Benim algım, odağım tamamen burayla alakalı.
Hı hı.
Yani e ben zaten burada çok şükür Allah bana bir başarı nasip etmiş.
Evet.
İnsanlar sevmiş yaptığımız işleri. Yani bu akıl kârı mı? Şimdi ben gideceğim. Ya çok affedersin don giymedi.
Nasıl yani? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ve bunun da başlık olarak, haber başlığı olarak verilmesi.
Ya evet. Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Şey gibi hani bu skeç gibi geliyor bana yani. Ne demek ya? İç çamaşırını giymeden sahneye <laughs> çıktı. Allah'ım bana komik geliyor yani böyle şeyler. Ve
Ta- Yani haklısın. Doğru. Yani tatsız bir durum. Çünkü günün sonunda hani bunu yani şöyle sana az önceki söylediğim şey de bu. Hani bunu bilerek yapıyor olduğu olarak gösteriliyor olması bence biraz sıkıntı.
ya gerçekten bence de o sıkıntı zaten ama vallahi de billahi de hani öyle bir durum yok.
Hı hı.
Bunu böyle algılayan dinleyicilerimizden, konsere gelen izleyicilerimizden de özür dilerim. Hani eğer böyle bizi bu şekilde tanımasınlar. Ben öyle bir insan değilim ve böyle bir şey de ne benim ekibim müsaade eder ne de ben müsaade ederim.
Hı hı.
Bilmiyorum nasıl hani bu görüntü ya bana e, çok da konuşmak istemiyorum bununla alakalı ama gerçekten sahnedeki ışıklardan da kaynaklanıyor.
Hı hı. Bu arada tabii ki.
Tamam, e, bazı yerlerde gerçekten yanlış stylingler kullanılmış olabilir.
Hı hı.
E, ama bazısında da yani ben bakıyorum çünkü normal yani hiçbir problem olmayan styling'e bile artık bir kusur bulmaya başladılar.
Var gibi diyorlar. Evet.
Ya bu sahnede, evet,
Bu çünkü algıda seçicilik Semicenk. Yani onu bir kere oldu ya, onun devamında normal ya da hiçbir sorun problem olmasa da var diyorlar.
aynen, evet yani e, <clears throat> bazı yani durumlarda da üzerimize bin tane ışık vuruyor orada bizim.
Demek istiyorlar çünkü. Evet.
E, sürekli hareket halindeyim. Bu ve kamera açısı nereden çekildiği falan çok önemli. Belki de hani diyorum ki bazıları gelip bilerek mi acaba hani bunu bu şekilde çekmeye çalışıyor falan gibisinden. Böyle bir düşüncem <laughs> oldu yani son zaman.
Bu arada e, olabilir e, Semicenk, çünkü ya, özellikle bunu kadın yıldızlarda yapıyorlar. Kadın yıldızların free kick vermesi için böyle kameraları bilerek zoomlayıp zoomlayıp konserlerde bunu medyadan da yapan insanlar var, hayranlarından da yapan insanlar var.
Hı hı.
Yapıyorlar. Olabilir yani bu da aa, hani e, şu anda olmayacak gibi görünmeyecek bir şey değil, olabilir yani kafandan geçen fikrin olma ihtimali yüksek.
Evet.
Bir şey diyemiyorum. E, peki ben sana çok saygı duyuyorum çünkü sen bu işin alaylısı değilsin. Sen bu işin bariz bir şekilde eğitimini almış birisin.
Hı hı.
Eğitimini alıp bu işe yani müzik eğitimini aldın ve müzik yapıyorsun şu anda. Seninle alakalı işte e, böyle genel geçer saçma sapan bazen yorumlarda bulunuyor bazı insanlar. Hani demek istiyor musun ulan hani ben bu işin eğitimini aldım ve ben bu işi yapıyorum yani hakkıyla da yapıyorum. Bu gelen işte ne söylüyor ki ne yapıyor ki ne diyor ki gibi gelen yorumlar seni rahatsız ediyor mu?
Ya tabii.
Ya da şey demek istiyor musun? Arkadaşlar ben bu işin eğitimini aldım ve bunu yapıyorum deme içgüdüsü oluyor mu sende?
Ya şöyle, bu konuyla alakalı hiç kimseyle öyle tartışma içerisine girmedim.
Hı hı.
Girmem de zaten. E ben e, şimdi popüler kültür ya da değil. Ben kimseye kendimi kanıtlamak için bir şey yapmadım. Ben bir şey yaptım. İnsanlar bunu sevdi. Çok şükür. E, zaten ben ne kadar sanatsal